Hocam hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
E, Düzce'yi tanıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Düzcespor'a karşı oynadığınız arşivlere baktığımızda. E, birlikte çalıştığınız e, futbolcular var mı hocam? Bir de Düzcespor için daha önce izlediniz bu sezon.
Bak bak. Daha önce çalıştım, Keçiören'de Şahin'le çalıştım. Şeyde Konya'da Keremcan'la çalıştık. Yasin Bandırma'da takım kaptanımdı. Mehmet de Sarıyer'de Bektaş oyuncumdu. Evet.
Bu sezon izlediniz mi hocam Düzcespor'u?
Yok, izlemedim, hiç izlemedim.
İzlemediniz.
Düzcespor'la ilgili düşünceleriniz neler?
Hmm. Ya şimdi tabii zor zamanda zor bir takım kurulmuş yani. Çünkü baktığımızda tam hazırlanamadan lige girilmiş bir kadro var. Ama şimdi idmandan önce arkadaşlarımızla konuştuk. Ya onlarla beraber dedik ki bu zor olan başarmak için hep beraber kenetlenmemiz lazım. Birbirimize destek olmamız lazım. Bu da yeni bir başlangıç olsun. Sizden beklentimiz bunlar dedik. Yani inanıyoruz ya yarınki maçı eğer iyi bir başlangıç yapabilirsek, çünkü zor bir periyota giriyoruz. Tek hafta ortasında maç var tekrar. Şimdi bu kadroda son şeyde tam yüzde yüz hazırlanmadan lige girmiş bir kadro olarak gözüküyor baktığımızda. Bakalım bu zorluğu hep beraber aşmak mecburiyetindeyiz. Zaten kolayı herkes başarıyor. Önemli olan zoru başarabilmek. Biz de bu zoru başarmak için elimizden geleni yapacağız. Zaten gece geldik. Bugün de işte şimdi ilk defa çıkıyoruz idmana. İşte oyuncularımızdan konuşup bu şekilde sahaya en iyi şekilde çıkartmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Hocam grubumuzla ilgili değerlendirmeniz nedir hocam? Grubumuz takımlarla ilgili.
Vallahi bu grubumuz yani şey olarak kimin şampiyon olacağı, kimin düşeceği belli olmayan bir grup. Zor grup. Yani baktığımızda daha bizim yani hedefi daha yüksek olan takımlarla oynamadığımız maçlar var. Yani o bakımdan kimin ne yapacağı belli değil. Ama önemli olan biz ne yapacağız. Bütün iş o. Biz yani bu şeyleri, zorlukları en kısa şeyle hasarla atlatabilirsek inanıyorum ki daha sonra çok daha farklı şeyler yapabiliriz.
Hocam hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oksijen Televizyonu Mustafa Yıldırım. Ee, yedi hafta geçti. Bu yedi hafta içerisinde e, birçok oyuncu, e, beş altı tane oyuncu e, çok formsuz bir e, lige başladılar.
Evet. Evet.
E, yarınki on bir nasıl olacak? E, bu konuda kimden yardım alacaksınız? Gerçekten taşın altına e, elini koymayan oyuncularımız vardı e, yedi maçta.
Evet. Evet.
E, bu konuda e, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi akşam görüşme yapacağız. Daha önce altyapıda çalıştıran kardeşimizden de bilgi alacağız.
Kenan Özen hocam, evet.
Kenan hocamızdan da bilgi alacağız. İşte en doğru, en sağlıklı kadroyu çıkarmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Yani çünkü hakikaten hiç şey yapamadık yani. Daha önce burada yüzlerini görmek idmana çıktık yani.
Tabii ki tabii.
O şekilde oldu yani.
Peki hocam, Düzcespor taraftarına, Düzcespor kamuoyuna bir mesajınız var mı?
Hı hı. Valla taraftar ölü takımı diriltiyor. İnşallah da biz yarın inşallah iyi oynarız. Bazen de kötü oynama şansımız da kötü oynarken eğer bize cesaret verip on ikinci adam olarak oyunculara gayreti düşürüp desteklerlerse başaramayacağımız bir şey yok. İşte bizim milli takımımız Hırvatistan maçına giderken Türkiye, herkes Hırvatistan üç veya dört Türkiye sıfır diyordu. Şimdi sonuca bakıyorsun, Türkiye aslanları gibi bir, Hırvatistan sıfır. Yani onun için seyircimiz de bize o desteği gösterirse inanıyorum ki başarılı oluruz.
Hocam futbol felsefesi nedir hocam? E, futbol felsefeniz.
Ya genelde benim şu ana kadar çalıştırdığım takımlar, yani on on beş tane takım çalıştırmışım. Biri Karabük lige çıkmış. Hepsi de playoff'tan penaltılarla, Kayserispor İstanbul'da son avarajdan şampiyonluğu kaybetmiş. Bandırmaspor iki tane sefer penaltı. Yani ben hücum oynatmayı çok seven bir hocayım. Yani dışarıdan seyredenlerin zevk aldığı bir takım olsun isterim. Yani benim sezon başı genelde kurduğum takımlar hep öyle olur yani hiç. Yani müdafayı yapan fazla öyle seven bir oyuncuyum. Kendim de hakikaten çok teknik oyuncuydum, şeydim. Yani bakıyorsun şimdi işte milli takıma bakıyorsun, ligde o stoper alıyor, o stopere veriyor, o stoper alıyor, kaleciye veriyor. Bakıyorsun önü bomboş, alıp bir tane bir oyuncu yok. Şimdi şeylerin en önemli, liglerin bana göre futbolun en önemli iki oyuncusu iki stoper. Çünkü oyun onların iyi oyunuyla, tekniğiyle başlıyor yani. Çünkü oyun geriden iyi başlamazsa zaten rakibi eksik düşürme şansın yok. Ama o stoperde o başlangıcı yapamayınca oyunda o zaman biraz zorlanma oluyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Ve ben
Hocam,
Başarılar diliyoruz.
teşekkür ederim.
hocam bir soru da ben soracağım.
Tabii buyurun.
Ee, şu anda daha önce maçları izlediniz mi?